Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yağmur yağdı. Videoya geç kaldık ya. Böyle bir şey olamaz yani. Karanlığa kaldık. Baksana ışıkları açtım. Bak. Saat daha beş. Kuşlar hepsi çatıda. Hava çabuk karardı. Gel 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 gel. İnşallah kuşlarımız dışarıda kalmaz. Geneli şu an dışarıda. Saatleri geldi normalde şu an hava güzeldi. Saat beşte çekiyordum onları. beş beş buçukta. Bak. Şansımıza yağmurlu olduğundan dolayı erken kararmaya başladı hava. Yağmuru yesinler istedim. Bu yüzden onları bıraktım. Yoksa bırakmayacaktım. Bugün kargalar hep baksana avdalar. Bekliyorlar. Ya kırmızı nakışlılar o yemlikte yem yemeye adapte olmadılar arkadaşlar ya. Bu yemliği çözemediler ya. Gel. Yok abi. Adapte olamadılar. Maalesef. Bakalım inşallah ayıkırlar oraya. Ayıkmadılar. Yemek yememişler çünkü. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Daha önce o sistem bir yemlikte yem yemediler. Hayvanlar hep farklı alıştı. Bak görüyor musun? Bak şeye tırmanıyorlar. Bilmiyorlar ki hayvanlar. Ayıkmıyorlar. Gel. Şöyle yapayım. Bir tane yese devamı gelecek de gel. Bak burası da ne kadar karanlık ya. Şuraya bak ya. Kuşlar hep orada tüneklendi. İşin kötüsü. Geceye kalırsa işimiz zor. İnşallah indiririz hepsini ya. Ufaktan ufaktan oraya geçmeye başladılar. Baksana millet ışıklarını açtı ya. Vallahi billahi ya. Şansımıza bak. Ben dedim saat beşte dedim çıkartırım, videolarını çekerim, yemeklerini veririm. Baksana kümesin içi karardı. Ampulümün şarjı da bitmiş. Ha geldiler bazıları da inşallah. Hepsi iner ya. Cicikler indi.
Şu ampulü alayım da bir şarj aletini bulmam lazım. Alayım. Burada benim bir ampulüm var. Bu ampulü ben geceleri yakıyorum, şarjı bitmiş. Şarjlıdır bu bu arada arkadaşlar. Ama şarjı bitmiş. Aksilik ya, hep üst üste gelecek ya. Sıkıntı olacak ya. Kuşlar, yağmur başladı. Kuşlar kaldı çatıda. Şunu bir kırmadan koyalım da buraya. Birazdan bunun şarjını dolduralım. Kablo oraya elektrik çekmek biraz sıkıntı. Ben de dedim ki en azından şarjlı olsun. Geceleri dol, gündüz doldurup geceleri takıyorum. Gündüz zaten aydınlık. Işık açmaya gerek yok. Gece dedim ışıklarını açarız öyle. Ama işte şeyimiz bitmiş. Aha, kula yandı. Kula yandı. Bu otomatik demek ki kendi kapatıyor. He, ulan bu otomatik kapatıyormuş. Ulan burası nasıl tozlanmış. Tamam tamam. Heh. Buradaki kuşlar yemlerini yesin. Tamam, ışığın kapanması güzel oldu. Şarjı bitmemiş. İyi oldu. Hı. Kümes böyle aydınlık olsun. Geceleri aydınlık olduğu zaman kuşlar daha rahat oluyor. Bak Aras yerde yumurtlamış. Al işte. Yerde yumurtlamış. Bitti mi yemeniz? Bitirdiniz mi? Yok oğlum, daha bir sürü var. Daha bitirmemişsiniz ki. Eşek sıpalar. Arans yerde yumurtlamış. Böyle. Bu kırmızı postalardan oyla şekeri orada yumurtlamıştı. Cio. Burada kaç tane yavrumuz var? üç, altı, sekiz tane. Yemeklerini yemişler. Bazıları da bazıları yememiş. Bak daha yeni yiyorlar. Yiyenler köşeye çekilip kendini pusmuş. Abi mevsim geçişi biraz sıkıntı ya. Saatler karışıyor. İster istemez. Erken video çekmen lazım. Çalışıyoruz. Saat üçe kadar çalışıyoruz. üçü on geçe işte çıkıyorum. Eve gelmem nereden baksan üç buçuk. Hatta üç kırk.
Bu kış sıkıntı, yazın bol bol zamanımız oluyor. Geç kararıyor hava yazın. Saat sekiz dokuz oluyor, daha hava kararmıyor. İyi, çok şükür en azından ampulüm şey olmamış ya. Şarjı bitmemiş. Vallahi korktum dedim şarjı bitmiştir ya. Ben onu birazdan yine ne olur ne olmaz. O yavrular yemeklerini yiyene kadar dursun. Sonra yine onu şarja takayım. Onu şarja takayım, ışık olsun içeride. Bu sistem güzel arkadaşlar. Çok beğeniyorum bu ampulleri. Bu, mesela bu ampullerden kesinlikle bütün kümeslerde olması gerekiyor. Düşünsene mesela ışık alamıyorsun. Bu otomatik şarjlı. Evde şarjını yap. yirmi dört saat gidiyor. Rahat yirmi dört saat gidiyor. Hemen şarjını takarsın. Getirirsin. Duvara montalarsın. Sabaha kadar kuşlar yerleri aydınlık oluyor. Kış, kışın kesinlikle lazım yani. Ama güzel oldu. Evet, kümese ışık taktık. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da ne zaman aldım? Oldu. Bir ay olmuştur. Cio keyfi yerinde sanki he. Vallahi Cio'nun keyfi yerinde. İçerisi tam aydınlık değil. Bak otomatik kendini kapatıyor, görüyor musunuz? Otomatik kapatıyor kendini. Oğlum gelsenize lan. Hadi geç oldu hadi. Yem bitti mi oradan? Yemini bitirmiş. Bir takviye daha yapalım. Hakkınızı helal edin. Bu videoyu belki uzun çekemeyebiliriz. Gel. Kış sıkıntı ya. Kış harbiden çok sıkıntı arkadaşlar. Kışın gerçekten çok sıkıntı. Gel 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 gel. Bak kuşlar oraya pustu kendini. Yağmur yağıyor ya üzerlerine. Yıkanıyorlar abi. Şimdi kapağını kapatalım. Bu video büyük ihtimalle fazla uzun çekemeyeceğiz çünkü karanlık. İyi bir içerik de olmadı ama sizi videosuz bırakmamak için bu videoyu çekiyorum. Bak, ışık yavaş yavaş kendini kapatıyor. Otomatik. Gel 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 gel.
Hadi oğluşum, hadi gelin, hadi gelin yemeğinizi yiyin hadi. Hadi yağmur şimdi birazdan sağlam basacak haberli çünkü. Yüzde elli yağmur var. Sağlam basarsa geçmiş olsun. Çatıda kalırsınız, mahvedersiniz kendinizi. Gerçi yağmur da lazım onlara. Ama tek tek geliyorlar bakalım. Gel, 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 gel. Bak, bak geldi geri gitti. Senin ben ağzına tüküreyim. Hı hı hı. Vallahi billahi. Böyle bir şey olamaz. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ha, geliyorlar.